Analitik düzlem birbirine dik iki sayı ekseninden oluşur. Bunlardan yatay olanına x ekseni, düşey olanına y ekseni diyoruz. Düzlemde herhangi bir noktayı sıralı ikili biçiminde gösteriyoruz. Örneğin A, X'e Y biçiminde. Burada ikilinin birinci terimi olan X'e noktanın apsisi, ikinci terimi olan Y'ye ise noktanın ordinatı diyeceğiz. Analitik düzlem 4 bölgeden oluşur. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olmak üzere. Birinci bölgedeki noktaların hem apsisi hem ordinatı pozitiftir. İkinci bölgedeki noktaların apsisi negatif, ordinatı pozitif. Üçüncü bölgedeki noktaların apsis ve ordinatları negatif. Dördüncü bölgedeki noktaların apsisi pozitif, ordinatı negatiftir. Koordinatlarından biri sıfır olan noktalar eksenler üzerinde olacaktır. Apsisi sıfır olan bir nokta y ekseni üzerinde, ordinatı sıfır olan nokta x ekseni üzerindedir. Analitik düzlemde verilmiş A ve B noktaları arasındaki uzaklığın nasıl hesaplandığını bulalım. A ve B noktaları özellikle birinci bölgede iki nokta olsun. A'nın koordinatları x1, y1, B'nin koordinatları x2, y2 olmak üzere. Karşımıza çıkan BAC dik üçgeninde dik kenar uzunlukları ne olacaktır? Bakın burası x2, burası x1, x2 eksi x1 AC kenarı, y2 eksi y1 BC kenarı olmak üzere. Pisagor uyguladığım zaman AB'nin karesi eşit x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi olduğu için iki nokta arasındaki uzaklık formülü apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin karekökü olacaktır. Burada x2 eksi x1 veya x1 eksi x2 fark etmez. Çünkü a eksi b ile b eksi a'nın karesi aynıdır. Herhangi bir A noktasının orijine olan uzaklığı bu durumda orijinin koordinatları 0'a 0 olması sebebiyle a eksi 0'ın karesi artı b eksi 0'ın karesi yani karekök içinde a kare artı b kare olacaktır. Bir doğru parçasının orta noktası ise uç noktaların apsisler toplamının yarısı apsisi, ordinatlar toplamının yarısı da ordinatını verecektir. Bir doğru parçasını belli bir oranda bölen noktayı örnek üzerinde gösterelim. A ve B noktalarının koordinatları verilmiş. C'nin koordinatları soruluyor. AB uzunluğu K ise BC uzunluğu da 2K olduğunu görüyoruz.
Önce A ve B'nin apsislerine bakıyorum. Apsis 5'ten 2'ye K birimde 3 azalmış. O halde 2K birimde 6 azalacaktır. 2'den 6'yı çıkarırsak C'nin apsisi eksi 4'tür. Ordinata bakalım. Eksi 2'den 2'ye 4 artmış. K'da 4 artarsa 2K'da 8 artar. 2'ye 8 eklersem C'nin ordinatı 10 olacaktır. A noktası ikinci bölgede ise ikinci bölgedeki noktaların eksiye artı biçiminde olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla A negatif, B pozitif olacaktır. B pozitifse eksi B negatif, A da negatif olduğuna göre B noktası hem apsis hem de ordinatın negatif olduğu üçüncü bölgededir. A noktası dördüncü bölgede ise apsisi artı, ordinatı negatif olacaktır. Bu durumda A çarpı B artı ile eksinin çarpımı negatif. A artı eksi eksi, bu işlemi yaptığımız zaman sonuç artı olacaktır. Dolayısıyla apsisin eksi, ordinatın pozitif olduğu bölge ikinci bölgedir. A noktası üçüncü bölgede ise apsis ve ordinatı negatiftir. Negatif iki sayının toplamı negatif, eksi bölü eksi artı olduğundan dolayı cevap yine ikinci bölge olacaktır. Üçüncü bölgedeki bir noktanın hem apsisi hem ordinatı negatiftir. B kare pozitif, A negatif olduğundan burası eksi, eksi bölü eksi artı olduğu için yine B noktası ikinci bölgededir. A noktası üçüncü bölgede ise hem apsis hem de ordinatının negatif olması gerekir. Şimdi A çarpı B negatif. A çarpı B kare negatif. B karenin B eksi de olsa artı da olsa pozitif olduğunu biliyoruz. O halde sonucun negatif olması için A'nın eksi olması gerekir. A eksi ise sonucun eksi olması için B'nin artı olması gerekir. Bu durumda A B kare, B kare zaten pozitif, A negatif olduğu için eksi. A bölü B eksinin artıya bölümü eksi olduğu için ordinat da eksi. Bu durumda B noktası üçüncü bölgededir.
Dördüncü bölgedeki bir noktanın apsisi artı ordinatı eksi olacaktır. A çarpı B sıfırdan büyük, A artı B sıfırdan küçük. Çarpımın pozitif olması için ya her ikisi artı ya da her ikisi eksi olacaktır. Her ikisi artı olduğu zaman toplam negatif olamadığından dolayı A ve B'nin negatif olması gerektiğini görüyoruz. A kare veya B kare, A ve B negatif de olsa pozitif de olsa pozitiftir. Pozitif iki sayının toplamı pozitif olacaktır. B kare artı A eksi olduğu için sonuç negatif olacaktır. Bu durumda B noktası dördüncü bölgededir. A noktası ikinci bölgede ise apsis negatif, ordinat pozitiftir. B eksi 2 sıfırdan küçükse 2'yi sağ tarafa attığım zaman B küçük 2 olacaktır. B artı 5 sıfırdan büyükse 5'i sağ tarafa attığım zaman B büyük eksi 5'tir. O halde B eksi 5 ile 2 arasında değerler alır. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 değerlerini aldığına göre 6 tane tam sayı. A noktası 4. bölgede ise apsis artı ordinat eksidir. Buradan A artı 3 pozitif, A eksi 7 negatif olacaktır. A büyük eksi 3, A küçük 7 olması sebebiyle A eksi 3 ile 7 arasında değerler alır. Tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 toplamı soruluyor. Bunlar birbirini götürdükten sonra cevap 18 olarak karşımıza çıkar. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanırsak apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin karekökü bize AB doğru parçasının uzunluğunu, yani iki nokta arasındaki uzaklığı verir. Eksi 2 eksi 1 eksi 3 karesi 9. 6 eksi 3 3'ün karesi 9. Dolayısıyla cevap 3 kök 2 olacaktır. A ve B noktaları arasındaki uzaklık karekök içerisinde apsisler farkı. İsterseniz bu sefer A'nın apsisinden B'nin apsisini çıkaralım. Eksi 3 eksi 2'nin karesi artı 2 eksi eksi 2'nin karesinin karekökü. Eksi 3 eksi 2 eksi 5, eksi 5'in karesi 5'in karesine eşit. 2 eksi eksi 2 4'ün karesi.
Buradan ne oluyor? 25 artı 16 41, cevap karekök 41 olarak bulunmuş oluyor. 6 eksi eksi 2'nin karesi artı 5 eksi 5'in karesinin karekökü 8'in karesi artı 0'ın karesinin karekökü cevap 8 olacaktır. Burada da 2 eksi 2 0 olduğundan dolayı ordinatlar farkının karesinin karekökü bize sonucu verecektir. 10'un karesi 100, 100'ün karekökü 10'dur. Noktanın orijine olan uzaklığı orijinin koordinatları 0'a 0 olması sebebiyle direkt apsis ve ordinatlarının kareleri toplamının kareköküne eşittir. Eksi 3 eksi 1'in karesi artı 5 eksi 5 0'ın karesinin karekökü nedir arkadaşlar? 16'nın karekökü 4'tür. 3 eksi 2'nin karesi artı eksi 1 eksi 7'nin karesinin karekökü soruluyor. 1'in karesi artı 8'in karesinin karekökü karekök 65 olacaktır. AB eksi 1 eksi 2'nin karesi artı 8 eksi 4'ün karesinin karekökü. AC eksi 3 eksi 2'nin karesi artı eksi 8 eksi 4'ün karesinin karekökü olmak üzere. Burası 3'ün karesi. Burası da 4'ün karesi. 3, 4, 5 üçgeninden 5'e eşit. Burası da eksi 5'in karesi, 5'in karesi, 12'nin karesi, 5, 12, 13 üçgeninden burası da 13. Topladığımız zaman cevap 18 olacaktır. Y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisinin 0 olması gerekir. Bu durumda a eksi 3 0 ve a'yı 3 olarak buluruz. A yerine 3 yazdığım zaman ordinat 5 olacaktır. Demek ki A'nın koordinatları 0'a 5 şeklindedir. Örneğin A noktası burası olsun. Orijine olan uzaklığı 5 birimdir. AB uzunluğu verilmiş. A'nın alabileceği değerler toplamı soruluyor. İki nokta arasındaki uzaklıktan A eksi 1'in karesi artı eksi 1 eksi 3'ün karesinin karekökünün 5 olduğu verilmiş. Buradan her iki tarafın karesini aldığım zaman A eksi 1'in karesi A kare eksi 2A artı 1 artı eksi 4'ün karesi 16 eşit 25 olacaktır.
Hepsini sol tarafa atarsak a kare eksi 2a artı 17 eksi 25 eksi 8 olduğundan dolayı bunu da çarpımı eksi 8 toplamı eksi 2 olacak şekilde nasıl parçalayabilirim? Eksi 4'e artı 2 şeklinde. Eksi 4 ile artı 2'nin çarpımı eksi 8. Eksi 4 artı 2 de eksi 2 olması sebebiyle buradan a eksi 4 çarpı a artı 2 0 ise ya a 4'tür ya da eksi 2'dir. Toplarsak cevap 2 olacaktır. Yine iki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanıyorum. 10 birim olarak verilmiş. Açarsak 64 artı 2 eksi y'nin karesi eşittir 100 olacaktır. Her iki tarafın karesini aldığımdan dolayı. 2 eksi y'nin karesi 36. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman mutlak değer 2 eksi y eşit 6. Dolayısıyla ya 2 eksi y 6'dır. Buradan y eksi 4 olabilir. Ya da 2 eksi y eşit eksi 6'dır. Buradan y 8 olabilir. Dolayısıyla eksi 4 artı 8 y'nin alabileceği değerler toplamıdır ve 4'tür. K eksi 3'ün karesi artı eksi 1 eksi 2'nin karesinin karekökü karekök 14 ise burası 14'e eşit. K eksi 3'ün karesi 14 eksi 9'dan 5. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman mutlak değer k eksi 3 karekök 5. Buradan ya k karekök 5 artı 3 ya da eksi karekök 5 artı 3 olacaktır. Topladığımız zaman cevap 6'dır. AB doğru parçasının orta noktasının koordinatlarına C dersek 5 eksi 3 bölü 2'ye 2 artı 6 bölü 2 koordinatları olacaktır. Yani C'nin koordinatları 1'e 4'tür. A noktasının koordinatları A'ya B, B noktasının koordinatları C'ye D şeklinde olsun. Orta noktanın apsisi, apsisler toplamının yarısı, orta noktanın ordinatı, ordinatlar toplamının yarısı olduğuna göre buradan A artı C eksi 4, B artı D 14 olacaktır. A ve B noktalarının koordinatları toplamı da eksi 4 artı 14'ten 10'a eşit olur. A, B'nin orta noktası C ise C'nin koordinatlarını bulalım. Apsisler toplamının yarısı, ordinatlar toplamının yarısı. F noktasının koordinatları da D ve E'nin orta noktası olduğundan dolayı 1 eksi 5 bölü 2, 7 eksi 3 bölü 2.
C noktası 1'e 1, F noktası eksi 2'ye 2 olması sebebiyle FC uzunluğu eksi 2 eksi 1'in karesi artı 2 eksi 1'in karesinin karekökü olacaktır. Buradan cevap 9 artı 1 10 olduğundan karekök 10 olarak bulunur. AC, CD ve DB uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiş. AC uzunluğuna K dersem CB uzunluğu 2K olacaktır. Önce apsise bakalım. Apsis A'dan B'ye 3K'da eksi 4'ten 8'e 12 artmış. 3K'da 12 artarsa K'da 4 artması anlamına gelir. Bu durumda eksi 4'e 4 eklersem C'nin apsisi 0'dır. Şimdi ordinatına bakalım. 1'den 9'a 3K'da 8 artmış. O halde K'da 8 bölü 3 artacaktır. 1'e 8 bölü 3 eklersek 1 artı 8 bölü 3 C'nin ordinatıdır. Yani o da 11 bölü 3'tür. D'nin koordinatlarını bulmak için AD uzunluğu 2K, DB uzunluğu K'dır. Önce apsise bakalım. A'dan B'ye 3K uzunlukta apsis eksi 4'ten 8'e 12 arttığına göre 2K'da 3'e 12 ise 4 katı 2'ye 8 artması gerekir. Eksi 4'e 8 eklersem D'nin apsisi 4 olacaktır. Ordinatına bakalım. 3K'da ordinat 1'den 9'a 8 arttığına göre 2K'da 16 bölü 3 artması gerekir. 1'e 16 bölü 3 eklersek 19 bölü 3 D'nin ordinatı olacaktır. Tüm koordinatları topladığım zaman 0 artı 4 4 artı 19 bölü 3 ile 11 bölü 3'ün toplamı 30 bölü 3'ten 10, yani cevap 14'tür. C noktasının koordinatları soruluyor. Önce apsisi tespit edelim. A'dan B'ye 3K'da apsis 5'ten eksi 1'e 6 azalmış. O halde 2K'da kaç azalır? 3'e 6 ise 2'ye 4. 4 azalır. 5'ten 4 çıkarırsam C'nin apsisi 1'dir.
Ordinata bakalım. 3K'da 2'den 11'e 9 artmış. 3K'da 9 artarsa 2K'da 6 artacaktır. 2'ye 6 eklersem ordinat 8'dir. AB doğru parçasını dıştan bölen bir C noktası var. Fakat bu C noktası A ve B'nin sağ tarafında mı yoksa sol tarafında mı? Önce bunu tespit etmemiz lazım. A ve B noktaları verilmiş olsun. Şimdi C'yi eğer sol tarafta alırsam BC uzunluğu X, AC uzunluğu 4X olabilir mi? Hayır, olamaz. ADC A ve B'nin sağ tarafında olması gerekir. BC'ye X dersek AC uzunluğunun 4X olması için AB'nin 3 olması gerekir. A'nın koordinatları 2'ye 1, B'nin koordinatları 8'e eksi 2. C'nin apsisini bulmak istiyoruz. 3x uzunlukta 2'den 8'e 6 artmış apsis. O halde 4x uzunlukta 8 artacaktır. 2'ye 8 eklersek C'nin apsisi 10'dur. Ordinata bakalım. 3x'te ordinat 1'den eksi 2'ye 3 azalmış. O halde 4x'te 4 azalır. 1'den 4 çıkarırsak C'nin ordinatı eksi 3'tür. C, AB doğru parçasının bir elemanı olduğundan dolayı C noktası A ile B arasında bir noktadır. AC uzunluğuna 2A dersem BC uzunluğu 3A olacaktır. Dolayısıyla C noktası A ve B arasında. A'nın koordinatları 1'e 8, B'nin koordinatları 6'ya eksi 2. C'nin koordinatlarını arıyoruz. Apsise bakalım. Apsis A'dan B'ye 1'den 6'ya 5 artmış. Yani 5A'da 5 artmış. A'ya göre düşünecek olursak 2A'da 2 artması anlamına gelir. 1'e 2 eklersem 3 C'nin apsisidir. Ordinata bakalım. 8'den eksi 2'ye 10 azalmış. 5A'da 10 azalmışsa 2A'da 4 azalacaktır. 8 eksi 4, 4 C'nin ordinatıdır.
Açıortay teoreminden kollar oranı yollar oranı eşit olduğu için 6'ya 10 oranı var. Yani 3A dersem burası 5A. Apsise bakıyorum. Eksi 1'den 7'ye 8 artmış. 8A'da 8 artarsa 3A'da 3 artar. Dolayısıyla eksi 1 artı 3 2D'nin apsisidir. Bu tabi apsis için. Ordinat için bakalım. Eksi 2'den eksi 2'ye değişmemiş. O halde B'den D'ye de ordinat değişmeyecektir ve D'nin ordinatı eksi 2'dir. A ve B'ye eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri sorulmuş. Örneğin bir C, X'e Y noktası alalım. Değişken bir nokta. A'ya olan uzaklığı x eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesinin kareköküdür. C'nin B'ye olan uzaklığı x eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesinin kareköküdür. Her iki tarafın karesini aldığım zaman x eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir x eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi. İki kare farkını kullanmak için x eksi 1'in karesini sol tarafa atıyorum. X eksi 2 eksi x artı 1 ile x eksi 2 artı x eksi 1'in çarpımı olacaktır. Y eksi 3'ün karesini sağ tarafa atarsam y eksi 2 eksi y artı 3 ile y eksi 3 artı y eksi 2, o da 2y eksi 5 demektir. X'ler burada giderse eksi 1 çarpı burası da 2x eksi 3. Burada da y'ler birbirini götürdü. 1 ile 2y eksi 5'in çarpımı eksi 2x artı 3 eşittir 2y eksi 5'ten 2x artı 2y eksi 8 eşit 0 ve x artı y eksi 4 eşit 0 denklemi elde etmiş oluruz. A ve D arasındaki uzaklığı hesaplayalım. Eksi 1 eksi 0 1'in karesi artı 4 eksi 2 2'nin karesinin karekökü karekök 5 olacaktır. D ile B arasındaki uzaklık 0 eksi 3'ün karesi 9 artı eksi 4 eksi 2 6'nın karesi 36'dan karekök 45, o da 3 kök 5'tir. Demek ki AD uzunluğuna M dersem DB uzunluğu 3M olacaktır. O halde burası S, burası da 3S. 4S 8 olarak verilmiş. Bu durumda S 2 birim karedir.
A ve B noktalarının orijine olan uzaklıkları eşitse K kaçtır diyor. A'nın orijine olan uzaklığı 5'in karesi artı 4'ün karesinin karekökü. B'nin orijine olan uzaklığı da 2'nin karesi artı K'nın karesinin kareköküdür. Her iki tarafın karesini alırsak 25 artı 16 41, 4 artı K'nın karesi. Buradan K'nın karesi 41 eksi 4'ten 37 ve K artı veya eksi karekök 37 olacaktır. A ve B noktaları x ekseni üzerindeki bir D noktasına eşit uzaklıktaysa x ekseni üzerindeki bir nokta A'ya 0 şeklindedir. A'ya olan uzaklığı A eksi 1'in karesi artı eksi 2 eksi 0'ın karesi 4. Bunun karekökü A eksi 7'nin karesi artı 0 eksi 3'ün karesinin karekökü. Her iki tarafın karesini aldığım zaman iki kare farkını kullanalım. A eksi 1 eksi A artı 7 ile A eksi 1 artı A eksi 7 çarpımı 4'ü sağ tarafa attığım zaman 5'e eşit. A'lar sadeleştiği zaman 6 çarpı 2A eksi 8 eşit 5'ten 2A eksi 8 eşit 5 bölü 6, 2A eşittir 53 bölü 6'dan her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman A'yı 53 bölü 12 olarak buluyorum. C noktasının apsisi ordinatının 2 katına eşit. A'nın C'ye ve B'nin C'ye olan uzaklıkları da eşit olarak verilmiş. Yani 2A eksi 2'nin karesi artı A eksi 3'ün karesi 2A eksi eksi 1 2A artı 1'in karesi artı A eksi 8'in karesi olacakmış. Yine iki kare farkını kullanmak istiyorum. 2A eksi 2 eksi 2A eksi 1'den eksi 3. Toplamları da 4A eksi 1. Sağ tarafta A eksi 8 eksi A artı 3 eksi 5. A eksi 8 artı A eksi 3 2A eksi 11 olacaktır. Eksi 12A artı 3 eşittir. Eksi 10A artı 55 olduğuna göre 2A eşittir eksi 52'den A eksi